Bir insan şu soruyu sorabilir. Ben Allah'ın mülküyüm. Allah beni yıllardır fakirlikle imtihan ediyor. Ama Antep'in en zengini de Allah'ın mülkü. Allah onu niye zenginlikle deniyor? Soru 2. Yıllardır hastalık çekiyorum. Yıllardır dert ve sıkıntılar içinde boğuşuyorum. Neden? Diğeri de Allah'ın mülkü ama Allah ona hiç hastalık vermiyor. Allah ona 10 çocuk verdi. O Allah'ın mülkü tamam. Peki ben de Allah'ın mülküyüm. Bana neden bir çocuk vermedi? Tekrar soruyor. O Allah'ın mülkü tamam. Ona sağlıklı ikiz evlatlar verdi. Peki ben Allah'ın mülküyüm. Bana neden hasta bir çocuk verdi? Bu sorular belki bizim zihnimizi meşgul eden, cevabını aradığımız sorulardır. Bakın Allah bu sorulara şöyle cevap veriyor. Söz Allah'a ait, söyleyen Peygamber aleyhisselam. Buna kutsi hadis deniyor. Allah şöyle buyurdu. Benim bazı kullarım vardır. Ben onları zenginlikle denerim. Onlara zenginlik veririm. Eğer ben onlara fakirlik versem, fakirlik onları bozar. Fakirlikle denesem cenneti kazanamazlar. Bu yüzden onlara zenginlik veririm. Piyasada böyle insanları görürsünüz. Daha anasının karnındayken zengindir o çocuk. Bebektir, hayatı tanımıyordur. Ama daha büyümeden Allah onu zengin yapmıştır. Bu Allah'ın bir kuralı. Eğer zenginlikle denediği kullarına Allah bir fakirlik verse, o o fakirliği kaldıramayacak ve cehenneme gidecek. İkincisi, Allah şöyle buyurdu. Benim bazı kullarım vardır. Onları devamlı fakirlikle denerim. Geceleri de çalışsa, gündüzleri de çalışsa, tatili de olmasa, gece gündüz dünyanın kölesi de olsa, o hiçbir zaman zengin olamaz. Çünkü bir zengin olsa, zenginlik onu bozacak ve doğru yoldan sapacak. Ben onu düşündüğüm için ona zenginlik vermem, ona devamlı fakirlik veririm. Üçüncüsü, benim bazı kullarım vardır. Onlara hastalık veririm. Çünkü hastalığı çekip alsam, sağlık ve zindelik içinde bir hayat yaşasa, bunu kaldıramayacak. O güç ve sağlıkla haramlara dalacak. Bunu istemediğim için onu hastalıkla meşgul ederim. Dördüncüsü, Allah buyurdu ki, benim bazı kullarım vardır, onlara hastalık vermem.
Çünkü bir hastalık versem o isyana yeltenecek, karamsarlığa ve yese düşecek. Bunun için o hiç hasta olmaz. Bu benim takdirimdir. Beşincisi, Allah şöyle buyurdu. Benim bazı kullarım vardır. İlimde benden derece isterler. İlim konusunda yüksek makamlar arzu ederler. Ama vermem. Çünkü verdiğim zaman riyaya düşer, kibre düşer. Bu beşinci maddeyi yakın zamana kadar anlayamıyorduk. Diyorduk ki ya ilmin kötü tarafı olur mu? Adam Allah'tan ilim istiyor. Allah niye vermiyormuş acaba? Ama sonra öğrendik ki bazı insanların az bilmesi onun hayrına. Bilgisi arttıkça kibre artıyor. Bilgisi arttıkça yoldan şaşıyor. Mesela hadis inkarcıları buna çok iyi bir örnektir. Eskiden bilmiyordu. Bilgisi azdı. 5 vakit camiye gelir giderdi. Ders halkalarına katılırdı. Azıcık ilim sahibi oldu. Bilgisi arttı. Sonra bir bakıyorsunuz tekfirci oldu. Müslümanları aşağılamaya başladı. Peygambere hakaretler yağdırmaya başladı. Hadisleri inkar etti. Namazı 3 vakit kılmaya başladı. Namazları ikişer rekat kılmaya devam etti. Ve sonra bir bakıyorsunuz ki Müslümanları parçalamakla meşgul oldu. Allah buyuruyor ki, benden ilimde derece isterler ama ben vermem. Çünkü verdiğim zaman haddi aşar, verdiğim zaman kibre artar, verdiğim zaman riyakar olur çıkar. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bu kutsi hadisin sonunda bakın şöyle diyor. Ben kullarımın bütün işlerini bilirim. Onların gönüllerini bilirim. Onların zihinlerini bilirim. Onlar kaç kilo kaldırabilir? Bunu ben bilirim. Yaratan yarattığını bilmez mi? Elbette bilir. Peki bir insan buna razı olmaz ve derse ki, kardeşim ben kendimi biliyorum. Allah bana bir zenginlik versin, vallahi de billahi de ben sapmam, ben yoldan çıkmam. Hatta daha fazlasıyla sadaka veririm, zekat veririm. Peki bir insan ısrarla Allah'tan bunu isterse ne olur? Allah dilerse onu dener. Ama hadis-i şeriften öğreniyoruz ki Allah Resulü şöyle buyurdu. O zaman kişi o malla baş başa bırakılır. Allah'ın yardımını göremez. Musa Aleyhisselam'ın amcasının oğlu vardı. Adı Karun'du. İlk zamanlar Musa Aleyhisselam'ın yanındaydı. Israrla Allah'tan zenginlik istedi. Allah zenginlik verince azdı. Musa Aleyhisselam'ı yok etmek için çabaladı. Ve Allah malıyla mülküyle onu yerin dibine soktu. Belam diye bir adam vardı.
İlim istedi Allah'tan. Dedi ki bana çok ilim ver, bana keramet ver dedi. Allah ismi azamı ona öğretti. İlim verdi, keramet verdi. Ama ilimle saptı, o ilimle peygambere düşman oldu. Allah Resulü Aleyhisselam şöyle dua edermiş. Allah'ım faydasız ilimden sana sığınırım. Zenginliğin saptırıcı yönü vardır. Fakirliğin azdırıcı yönü vardır. Hastalığın isyan ettirici yönü vardır. Sağlığın şımarıklık yönü vardır. İlmin afeti vardır. Allah yarattığını en iyi bilendir. Meğer bizi hangi konumda deniyorsa o bizim hayrımızaymış.